Kaşık Kaşık'tan herkese selamlar. Bugün sizlere iki farklı pişirme seçeneği ile kabak tatlısı yaptım. Bismillah deyip başlayalım. Kabaklarımızın dış kabuğunu soyup doğrayalım. Kabağımız 4 kilodan fazla. Ben 3'e böldüm. 2 tane fırın poşetine üst üste gelmeyecek şekilde dizelim. Üzerine 2 kase şeker ilave edelim. Kaseler toplam 2,5 su bardağına denk geliyor arkadaşlar. Ağızlarını sıkıca bağlayıp dinlenmeye bırakalım. Kabakları geceden şekere yatırırsanız sabaha kadar şekerini çekip suyunu bırakmış olacak. Diğer poşete de aynı şekilde 2 kase şekerimi ilave ettim. Kalan kabaklarımı da bir tencereye koyup yine üzerine 2 kase kadar şeker ilave ettim. Kapağını kapatıp bir 10-12 saat kadar dinlendirmeye bırakıyoruz. Bakın şekeri çekti, suyunu da saldı. Şimdi pişirmeye geçelim. Fırına koyacağımız kabaklarımızı poşetin üst tarafından bir kürdan yardımıyla 3-4 yerinden delelim arkadaşlar. 190 derece fırında pişirebilirsiniz. Tencerede yaklaşık 30-35 dakikada pişti. Fırında da 45 dakikada kabaklarım pişti.
Arkadaşlar isterseniz bol tahinli, kaymaklı, fındıklı servis edebilirsiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. İsterseniz de tencerede pişen kabaklarımızın üzerine biraz Hindistan cevizi ve tabanına da yine tahin dökebilirsiniz. Üzerine de kavrulmuş ceviz. Afiyet olsun. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.